Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yayınıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün günlerden dokuz Nisan iki bin yirmi üç Pazar. Evet, bildirimler de geliyor benim telefonuma geldiği gibi. sıfır dokuz sıfır dört iki bin yirmi üç Pazar arkadaşlar. Bugün e, sizlere kısa bir yayın açacağım. E, o da şu. E, arkadaşlar e, şu bu aralar hani şunu e, genelde konu olarak şu tartışma dönüyor. Araç piyasasında fiyatlar düşer mi diye. Ee, hani herkes bunu konuştuğu için bayram üzeri işte insanlar tabii e, hani araç almaya çalışıyor. Yani çalışıyor diyorum çünkü piyasada araç yok. Olanlar da işte yok çok pahalı diyorlar. Ee, arkadaşlar bununla ilgili ben e, araç fiyatlarının düşmeyeceğini söylüyorum e, ve neden düşmeyeceğini açıklayacağım. Bununla ilgili bir video yapmak istiyorum. Zaten e, benim yayınlarımı izleyenler hani bir beş altı aydır ben e, araç piyasasında e, e, mevcut e, paranızı değerlendirin diye söylemiştim zaten arkadaşlar. E, burada e, beni dinleyip alanlar zaten yüzde otuz yüzde kırk karlar koydular zaten üzerlerine. Arkadaşlar şu anda araç piyasasının düşmesini bekleyen arkadaşlar boşuna beklemesin. Çünkü araç piyasasında fiyatlar düşmez. E, zaten araç çok az geliyor. E, bu az gelmesinin nedenlerini de açıklayacağım. Fiyat olarak da niye düşmez? E, zaten az olan şeye talepten dolayı e, fiyatlar artıyor. E, çok fazla ihtiyaç olduğu için. E, bundan hariç e, hani farklı doneler de var. Hani bunları da açıklayacağım. Bundan dolayı da araç piyasası yükseliyor. E, ancak e, esas ana ne, e, etken neden? E, yani şu an düşük bile yazdım fiyatlar. Çünkü dolar kurundaki, daha doğrusu döviz kurundaki düşüşlük, baskılama araç fiyat araç fiyatlarını henüz tam zıplatmadı arkadaşlar. E, bu e, seçime doğru zaten gördüğünüz gibi hani tabela kuruyla kapalı çarşı piyasası kurundaki fiyatlar arasında e, açıldığı için e, aslında e, döviz kurunu, yani dolar diyelim, tabii döviz deyince ilk dolar akla geliyor. Dolar kurunu zaten piyasada otuz iki otuz üç ile fiyatlandığını e, baz alırsak şu anda zaten sıfır araçların fiyatını siz e, hani altı yüz yedi yüz bandındaki araçları bir milyon yüz, bir milyon iki yüz gibi düşünebilirsiniz. E, bu yüzden e, araç fiyatları aslında şu an düşük bile, yani bence e, daha da yüksek olmalı. Çünkü dolar kuru normal seviyesinde değil. E, dolar normalde şu anda e, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk lira civarında bir yerde olması gerekiyordu. Bu yüzden bulabiliyorsanız e, hani bir altı yüz yedi yüz bin lira bandındaki bir araba bir milyon istiyorlarsa e, almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü e, Seçimin öncesi bu önümüzdeki bir iki hafta içinde e, hatta bir aya kalmaz e, e, fiyat e, dolar kurundaki aşırı artış araç piyasasındaki fiyatlara yansıyacak. Seçimden sonra zaten e, fiyat e, dolar döviz kuru artacağı için normal seviyesine kadar e, bir de öyle e, fiyatlar artacak. E, bir de e, ham madde ve e, çip üretimindeki, daha doğrusu araç üretimindeki kısıtlama da e, araçların e, fiyatlarını yükseltecek. E, buradaki e, esas ana net etken e, araç üretimindeki kısıt, e, az miktarda araç üretilmesinin nedeni e, burada e, sadece e, o firmaların aracı az üretmesi değil. Yani çevresel, e, daha doğrusu dünya konjonktüründe konjonktürel bir enflasyon var. Yani ham madde fiyatlarındaki artış, petroldeki artış, üretimdeki artış, e, işçi ücretlerindeki artış, e, birçok bu tarz nedenler, ticarette işte e, nakliyattaki, petroldeki artış <clears throat> nakliye, uluslararası taşımacılığa yansıyor. Yani bun, bunlardaki artışlar da araç fiyatlarına yansıtıldığı için e, ve hatta bu ham maddeler bulunamadığı için bu da üretim e, pazarını kısıyor. Yani e, pazardaki araç fiyat pahalılığı sadece az üretilmesi değil, konjonktürel bir dünya çapında enflasyonun enflasyonun süreç olması e, araç fiyatlarının da e, yüksek olmasına neden oluyor. E, bu yüzden de hani Türkiye'deki bu araç fiyatlarının yüksek olma döngüsü bir müddet daha, yani bir müddet değil artık böyle devam edecek. Yani ben e, önümüzdeki hani bir yirmi yıl, ya yirmi belki çok olur ama on yıl içindeki süreçte e, araç fiyatlarının geri çekileceğini düşünmüyorum. Çünkü e, fark ediyorsanız hani e, uluslararası e, anlamda bir e, savaş tamtamları çalıyor ve bu böyle olduğu sürece bu zıtlaşmalar, faiz artırımları, e, içe kapanmalar ve küresel anlamda milliyetçilik akımlarının e, artıp e, insanların içe doğru kapanması arttıkça ülkelerin e, uluslararası ticaretin e, kısıldığını, daha doğrusu ticaretin yavaşladığını e, gördükçe e, araç üretimi de yavaşlayacak. Hani bu yüzden de e, burada bir e, araç fiyatlarında artış e, sürekli devam edecek. Hani burada kimse e, aşağıya doğru bir e, kısılma veya düşüş beklemesin. Hani şu anda başlıkta da yazdığım gibi fiyatlar bana göre düşük bile.
Ee, evet, hani bu konuyu e, size bel, e, söylemek istedim. E, ayrıca e, uluslararası işte konjonktürde hani enflasyon neden bu kadar yüksek? Ee, biliyorsunuz hani daha önceki videolarda sizinle konuşmuştuk. Yani Amerika petrol fiyatları yüzde kırk düşmüş ama Amerika'da enflasyon sıfır virgül sıfır bir düşmüş. Hani madem ki bu kadar maliyet e, üretimdeki petrol fiyatları düşüp e, üretim maliyetine yansıyacakken yüzde kırk düştüğüne göre yansımadıysa nasıl Amerika'nın enflasyonu düşsün? Yani sizce nerede yüzde otuz dokuz nokta dokuz? Hani e, her şeyin gördüğünüz gibi bir e, kurmaca olduğu ve e, Amerika'nın faiz arttırımlarına devam edeceği zaten ortada arkadaşlar. Hani bunu benim kanalımı izleyenler biliyor zaten. Ee, hani inanmayan bir sürü başka kanallardan çıkıp bir şeyler söyleyenler oldu. Yok e, arttıramaz, yok yüz, yüz puan indirim masada, yok bilmem ne. Hani bu tarz şeyler diğer e, ekonomik e, ekonomist e, yorumculardan, YouTube'da diğer yayın yapan arkadaşlardan duydunuz. E, bunlar gördüğünüz gibi e, e, gerçeği yansıtmadı ve bizim söylediklerimizin hepsi e, bir bir çıktı. Yani bu kanalı izleyenler de burada zaten e, faydalandılar bu bilgilerden. Hani şu anda hala bakın e, etrafta ne deniyor biliyor musunuz? E, işte Amerika ile Avrupa Birliği e, yok Amerika'nın bu son faiz artışıymış. Daha tekrar faiz arttırmayacakmış. Hatta indirim masadaymış. Yani Powell'ın biz e, indirim düşünmüyoruz bu sene bandında demesine rağmen bizim e, bir takım kişiler <laughs> yani e, cahillerimiz diyeyim, cahil insanlar yok masada pa- e, faiz indirimi var da yok mu? <laughs> Yani bunlara siz kulak asmayın arkadaşlar. Kendi paranıza, kendi birikimlerinize sahip çıkın. E, Amerika'da faiz arttırımları devam edecektir. E, zaten Powell kendisi de söyledi. Biz dedi bu sene faiz indirmeyi düşünmüyoruz. Yani dolar e, gördüğünüz gibi hani daha çok daha değerli olmaya devam edecek. E, burada e, Avrupa'da e, sanırım ayın e, dördünde, dört Mayıs'ta faiz arttırımı var. E, Avrupa Merkez Bankası'ndan da sıfır virgül elli bir faiz arttırımı gelir diye tahmin ediyorum. En kötü ihtimal sıfır virgül yirmi beş gelir. Burada da Euro'nun e, iki hafta içinde burada çok ani ataklarda e, yirmi dört yirmi beşlere doğru e, çıkacağını göreceğiz. E, tabii ki bu Merkez Bankası'nın artık kurunu e, hani pek kale alan yok. Bu istediği kadar orada Merkez Bankası açıklayacak. Şu anda Merkez Bankası ve hazine arkadaşlar çırpındıkça daha dibe batacak. Yani e, nasıl, neden derseniz, çünkü e, iyice insanları e, korku ve e, E, ne denir ona? Korku ve paniğe e, itecek e, atılımlar, hareketler etmeye başladı. Burada kapalı çarşı bu e, bu tarz senaryoları onlar bir düşünüyorsa onlar on düşünüyor ve çok iyi bilirler. E, hani en kötü ihtimal dövizi satmazlar arkadaşlar. Bu e, yani söylemek istemiyorum. Onlar biliyor yani nasıl e, davranacaklarını. Onlar e, yani si, e, bizim e, üst kademedeki devlet yöneticilerinden daha kurnazdırlar. Öyle söyleyeyim. Kimse onlarla e, baş etmeye çalışmasın. E, yani e, bu hafta özellikle yarından itibaren e, ben e, doların yirmi biri e, kapalı çarşıda geçeceğini düşünüyorum. yirmi bir e, pardon e, yirmi lira, yirmi lira on, yirmi yirmi bandına çıkacaktır yarın ve e, bir sonraki haftaya içerisinde ise e, yirmi iki yirmi üçlere doğru ataklar göreceğiz. Merkez Bankası e, şöyle korkutabilir, işte sabit kura geçeriz, faiz arttırırız. Şimdi bundan sonra arkadaşlar şu anda beni iyi dinleyin. E, çok önemli bir konuya değinmek istiyorum. Artık arkadaşlar tek bir silahı vardı değil mi Merkez Bankası'nın elinde? Faiz arttırım e, döngüsüyle e, veya e, silahı e, şeyiyle faiz arttırım e, politikasıyla kuru baskılama elinde bir araç vardı değil mi? Arkadaşlar artık bu yok. Yani şöyle e, piyasadaki e, dediğim gibi siz diğer ekonomistleri, diğer yorumcuları boş verin. Hatta politikacıları da boş verin. Onların ne dediği veya bankalarını, çalıştığınız bankaları da boş verin. E, faiz silahı ileride bir gün dolar kırk elli liraya çıktıktan sonra çıkarılsa bile faiz e, politikası arttırma e, çözümü işlemeyecek. Biliyor musunuz neden arkadaşlar? Tek bir sebeple işler. O da korku ve panik sizin elinizdeki e, birikimleri korkutarak satmanızı sağlayarak işler arkadaşlar. O yüzden buradan ben halkımı uyarıyorum. Böyle bir şeye tenezzül ettiklerinde sakın elinizdekileri satmayın. Eğer ki elinizden beş on kişi bile satarsa e, dövizi düşürücü biraz etki yapıp sürü psikolojisiyle hepiniz bozdurmaya kalkar ve zarar edersiniz. Buradan e, neden faiz arttırımı işe yaramaz onu söyleyeyim. Ya da sizden birileri panikleyip satsa bile neden çok fazla düşmez? Çünkü zaten faizler arttırıldı arkadaşlar. E, kur korumalı mevduatın üst baraj faiz limiti kaldırıldı ve fa- e, bankalar zaten faiz veriyor. Yani sakın şuna kapılmayın. Aa, dolar kırk lira oldu. Tamam, ben buradan karımı aldım.
Şimdi faiz arttırım sürecine girdi. Satayım, mutlaka düşecektir. Hayır, düşmeyecektir. otuz altı otuz beş buçuğa çekilse bile faiz arttırım mekanizması e, yürürlükte, yani işleyişe geçmeyecektir. Çünkü faizler zaten şu anda arttığı halde döviz tutulamıyor ve çıkıyor ve daha da çıkacak. E, o zaman da şu an arttığı için o zaman da artsa da, yani biliyorsunuz e, politika faiziyle serbest piyasa faizi arasındaki bağı kaldırmışlardı ve şu anda gördüğünüz gibi Merkez Bankası yüzde sekiz buçuk açıklıyor ama e, piyasa faizleri yüzde otuz, yüzde kırk gidiyor. E, işte bunun gibi o zaman da mesela yüzde on beşe çıkarsa ne, yüzde yirmiye çıkarsa ne, e, normalde halk, bilinçli halk onu gidip bozdurmaz. Size bunu sanki bir e, artık buna geçiyoruz, artık şöyle oluyor gibi korkutarak yapacakları için gene bir gece yarısı operasyonu, bunlara düşmeyin, hepiniz karlı çıkın. Yani orada kimse hareket etmezse bırakın gitsin, altmış olsun, seksen olsun, yüz olsun, iki yüz olsun, halk kazanır. Yani doların, dövizin artmasından her zaman halk kazanır arkadaşlar ve e, şeyler, e, yöneticiler kaybederler, bankalar kaybeder, e, politikacılar kaybeder, rant sermayesi kaybeder. Dövizin artmasından halk her zaman kazanır. Milli gelir seviyeniz artar, ülke zenginlikleri artar, altın birikimleriniz değerlenir ve siz, siz para kazanırsınız. Ama e, sizin biriktirdiğiniz değerleri sizden ucuza almaya kalktıkları zaman e, ülke idarecileri kazanır, Merkez Bankası kazanır, bankalar kazanır. Çünkü Merkez Bankası bankalarla şu anda tamamen bir halkı soyma planları hazırlamış ve buna çanak tutuyor arkadaşlar. Neden fakirleştiniz? Neden e, enflasyon bu şekilde patladı? İşte bunların kendi aralarında bu e, kitlerle, e, e, kamu ve özel sektör işbirliğiyle yapılan hizmetlerin ödemelerini ödemek için, e, bankalar arasındaki bitmiş e, döviz rezervlerini arttırmak için, e, ellerindeki e, yüksek e, mevcut yüksek borçları ödeyebilmek için, sizin elinizdeki dövizi almak için kur korumalı diye bir e, ürün çıkardılar arkadaşlar. E, buradaki bu kur korumalı zaten şu anki e, devletin e, yönetiminin değişmesine neden olacak e, bir yanlış harekettir arkadaşlar. E, buradan e, göreceksiniz Bu e, bu kişiler kendi bu yatırdıkları parayı dahi çekemeyecekler. Çekseler bile çıktıklarında böyle bir döviz bulamayacaklar. Son çare e, sabit e, kura geçmeye çalışsa da e, serbest piyasada döviz alacak başını gidecek. E, otuz, otuz beş, kırk bu şekilde atlayarak devam edecek. Daha sonra şöyle diyecek, mesela panik yapıyor ya Merkez Bankası, işte döviz alım satımını vatandaşlara yüz mesela beş yüz dolar üzeri yasaktır. beş yüz dolardan üzeri kimse döviz bulundurulamaz dese, e, bu da bir e, tetikleme yaratacak. kırk lira olan dolar bu sefer bakacaksınız altmış olmuş, yetmiş olmuş, çünkü piyasada yok. İnsanlar arıyor. Yani atacağı bundan sonraki her adım e, kendi ayağına e, bir e, ne denir ona? Hani o tabiri biliyorum da kullanmak istemiyorum. Kendi ayağına tökezleyici bir hamle olacak diyeyim size. Hani aslında başka bir deyim var. Hani kendi ayağına sıkmak, onu söylemek istemiyorum. Hani yayında belki şey olur diye. Ee, hani o, o tarz e, şey olacak. O yüzden arkadaşlar burada e, bu önümüzdeki hafta bakın e, yirmi lirayı aşar dolar. E, Euro'da da yirmi bir kırk yirmi bir elli bandında şu anda. E, o yirmi lirayı aşınca zaten e, faiz arttırımı var Avrupa'da. E, burada yirmi ikiler çok yakın Euro'da da. Hani ben Euro ve Sterlin'de şöyle bir artış beklemiyorum mesela. Kuruş kuruş, işte on kuruş, yirmi kuruş. Arkadaşlar Euro'da bir günde yirmi beş olacak diye düşünüyorum. Yani şöyle bir sıçrama şeklinde olacak. Ee, ve Merkez Bankası'nın alacağı bu e, işte döviz e, alımı yasaktır bundan sonra vatandaşlara. Böyle bir haber gelecektir arkadaşlar çok yakında. Bunu duyduğunuz an siz e, Euro'yu e, otuz otuz beş bandında düşünün arkadaşlar. O, o yüzden burada ben e, bugünkü konumuzda araç piyasasının neden halen düşük olduğunu e, aslında hani düş, düşer mi diye düşünüyorlar ya. E, düşmez, artar, hatta şu anda düşük bile, çünkü döviz baskılandığı için döviz düşük olduğundan. İkincisi de faiz arttırsalar bile bunun etkisinin olmayacağını bugün e, anlattım size döviz kuruna. Bu iki konuyu e, size belirtmek istedim. Siz e, hani oradan buradan şuradan özellikle televizyon kanallarından duyduklarınıza itibar etmeyin arkadaşlar. Şu an tamamen bir size e, çizilmiş Alice Harikalar Diyarı, masal dünyası yaratmışlar. E, e, parayla tutulmuş kanallar, parayla satın alınmış kanallar, kanal sahiplerinin sahip olduğu şirketlerin e, oradan üstten sat alttan al politikasına çanak tuttuğu için bazı e, idarecilere e, buradan bu kanal sahipleri size doğruları anlatmıyorlar. E, mevcut e, açıyorsunuz YouTube'da yayın yapan muhalif e, partilerin mu- muhalefete yakın e, yayın yapan insanları dinliyorsunuz. E, her şey İşte şöyle olacak, yok uçacak, tekrar geri gelecek, biz gelince bu olacak, biz gidince şu olacak. Bunlar da tamamen hikaye arkadaşlar. Veya iktidar partisine yakın e, açıyorsunuz yorumcuları. E, onlar da her şey süper, güllük gülistanlık. İşte biz şuraya gelince bunlar devam edecek. Arkadaşlar şu anda ne mevcut iktidarla ne mevcut muhalefetle ne de yeni bir şeyle siz bu ekonomiyi toplamanız mümkün değil arkadaşlar. Çok yakında Türkiye e, iflas bayrağını çeker e, ve e, moratorium ilan eder. Siz arkadaşlar burada e, kendi gemisini kurtaran kaptan, e, benim dediklerime kulak verin. E, özellikle paranız varsa e, bir e, ev veya araba arkadaşlar burada değerlendirin. E, döviz ve altında e, çok tehlikeli ataklar var arkadaşlar. Hani bunun e, tamamen bir çıkıp tamamen bir e, dalgalanma şeklinde olacağı, hani sıkıştığınızda belki dövizi satamayacağınız ihtimali var. Hani belli bir yasak getirilirse bu sıçramalardan sonra e, ama araç ve ev piyasasında bunu yaşamazsınız. Hani şu anda bile ben ev piyasası ucuz diyorum size. E, dört milyon, beş milyon, hani ileride on, yirmi, otuz, kırk milyon şeklinde bu ev fiyatları devam eder. E, arabalar zaten düşük bana göre şu anda. E, arabaların fiyatlarının düşmemesinin nedeni sadece e, e, enflasyon, uluslararası enflasyon değil, sadece dolar kurundaki baskılamadan kaynaklı. Dolar şu anda yirmi lira, zaten otuz beş kırk lira olacağı tahmin ediliyor seçim öncesi veya seçim sonrası. Burada zaten aracın iki katına çıkacağını düşünürseniz e, orada bir fiyatlar ikiye katlayacak ama bu da değil esas etken. Yani esas etken veya alım alsatçılar da değil, galericiler de değil, bunlar da arttıracak. Bu da ayrı bir konu ama esas bu e, ülkelerin içe kapanması, ticarette, üretimdeki kısıtlamalar, çünkü ham madde bulunamıyor. Yani adam bir, bir kere aldığını bir daha ikinciye alamıyor. Yani gittiği bakırıydı, demiriydi, o fiyatları alamıyor o arabayı üretebilmek için. Yani adam e, şöyle bir şey Avrupa'da, hani bunu tabii araba fiyatına da direkt yansıtamıyor adam. Öyle bir hani Avrupa'da siz tutup bir şeyin e, malın fiyatını direkt iki katı yazamıyorsunuz. Bazı denetimler var. Bazı yasaklar var. Yani burada mesela siz fiyat artışı yapıyorsunuz Türkiye'de belli bir ürün ama Avrupa'da ben mesela Almanya'da yaşadığımda bir şeyin fiyatı belli bir limitin üzerinde artamıyor. Artacağını onu üretemiyorsunuz. Yani e, devlet üretim e, aşamasındayken onlara e, Bunun izinlerini vermiyor. Bu bu fiyata çıkacaksa bunu üretemezsin diyor benim halkım için. Ona göre bazı şeyler var, kurallar var. O yüzden eğer düşünüyorsanız şu anda tam zamanı, arabanızı alın. Bayram geliyor zaten, iki bayram öncesi. Ondan sonra daha da böyle hız artarak devam edecektir. Ee, dediğim gibi hani sizin e, şeyde e, kendi bütçenizi korumak istiyorsanız e, işte şu anda hani e, kuru bakliyatlarınız olsun, bunları bir yere depolayın e, güzelce. E, işte fiyatı artacak şeyler. Yani bundan sonra Türkiye'de ne bir iktidar e, gelse ne muhalefet gelse bu fiyat artışları durdurulamayacak. Şu anda e, bir, e, bu e, arka kapıdan satılan yüz kırk milyar dolar halkın kur korumalı mevduata yatırılan paraları acaba nerede? Hani bunu bilmiyoruz. Hangi şirketlere satıldı? Yani şöyle olabilir. O şirkete satıp şirket bunu İngiltere adalarında bir yerde tutuyor, onu değerlendiriyor olabilir. Ee, eğer böyleyse o para hala duruyorsa bir şey, yani bir e, bir, bir şey olabilir. Ama eğer bu paralar gerçekten borçlar için satıldıysa eyvah diyorum. E, çünkü zaten o borçlara verilmiştir. Ve bundan sonra alınan o Suudi Arabistan, Katar, Fas, bunların paraları da borç olarak şu anda duruyor önlerinde Rusya'nın. Yani yeni gelecek hükümet bunları nasıl ödeyecek? Bu eskisi gelse nasıl ödeyecek? E, bu kadar e, borç, bu kadar şey ödenemeyecek. E, hani bundan sonra bir şey beklemiyorum açıkçası ben e, Türkiye'den. E, siz kendi bütçenize bakın. E, eğer e, dediğim gibi varsa imkanınız, alın bir araç, tutun. Yani böyle hızlı satılabilir, işte Renault grubu olsun, hani böyle direkt hızlı paraya çevrilebilen, e, bunlardan temiz alın. Yani şu an mesela bayramdan önce şu anda ne kadardır? yedi yüz bin lira diye bir sıfır araç alsanız bayramlar geçsin. Çok kolay sekiz yüz bin liraya satarsınız. Yani üç ay dört ay elinizde tutun yeter. Ee, bu şekilde kar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Evet. E, bugünkü konumuzda ben bu araç piyasasına e, fiyatların düşmeyeceğine değinmek istedim. Bir de faiz arttırım döngüsünün Türkiye'de mevcut sistem değişse bile e, normal e, maliye e, iktisat politikalarına, yani e, Keynesyen e, maliye politikasına bile dönseniz e, fiyat e, faiz arttırdığınızda döviz kuruna etki etmeyecek. Çünkü faiz de arttırıldı şu anda banka mevduatlarına verilen. O yüzden e, kırk liraya ulaşan bir dolarda düşürücü etki yaratamayacaklar arkadaşlar. O hani dinlediğiniz muhalefete yakın muhalif e, Partilere yakın YouTube yayıncılarının dediği gibi fiyatta geri gelme, e, dövizde fiyatın geri gelmesi değil, kırk liradan sonra tekrar artış devam edecektir. O, onun ben size bilimsel açıklamasını yaptım. Yani kırk liradan sonra gene kırk beş elli şeklinde artış devam edecekler. Faiz arttırsalar bile. Arkadaşlar hani iktisat e, ve ekonomi e, bilimsel öğretilere dayanır ve bu e, geleceği okuma, geleceği tahayyül etme e, ve finansal e, marketin, finansal dünyanın ne tarafa doğru evrileceği e, be, belli donanım ve e, konjonktür okumayla olur. E, bunu da alanında uzmanlaşmış, eğitimlerini bu alanda alan benim gibi insanlar bunları rahatlıkla görebilirler arkadaşlar. O yüzden siz e, ne o taraftan dinledikleriniz, ne televizyon kanalı, ne iktidara yakın kişilerden e, bu ekonomiyi dinleyin. Açın arkadaşlar, ben size en doğru, en mantıklı şeyleri anlatırım. Hani sorunuz da varsa aşağıda yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin tekrar. Ee, bir like yaparsanız, bir de abone olup bildirimleri açarsanız e, tümünü seçin. E, beğeni, e, yayını da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. E, hepinize teşekkür ediyorum. E, kendinize iyi bakın. E, Allah'a emanet olun. E, görüşmek üzere diyorum. E, bu arada e, oruçlu olan e, arkadaşlarınız varsa kendilerine e, hayırlı e, iftarlar diliyorum. E, yakınlarınızla, eşinizle, dostunuzla çok güzel bir Ramazan geçirmeniz dileğiyle. E, kendinize iyi bakın. E, görüşmek üzere. E, Süper Warrior <laughs> yeni geldi de yayın bitmek üzere. Yarın görüşürüz pazartesi. Pazartesi kura bakın, dikkat edin Süper Warrior. Yarın e, özellikle e, şeye dolar yirmi lirayı geçer kapalı çarşıda. E, bayağı şu an e, döviz sıkışıklığı var e, ve bulunamıyor. Kur korumalıdan haftaya çıkışlar olur arkadaşlar. Onlar da e, şeyde kapalı çarşıda alırlar solu. Buradan dövizci arkadaşlara, e, döviz bürosu arkadaşlara selam ediyorum. E, bol satışlar <laughs> diliyorum. Siz bilirsiniz, onlar e, size satmayıp Merkez Bankası'na vermişlerdi. Artık çıkınca e, güzelce bir karşılayın, yani yanaklarından bir öpün diyorum. Güzel bir karşılayın, çok da canlarını <laughs> acıtmayın diyorum. Bir hata yapmışlar. E, artık hani bu cezasını siz bir kesersiniz <laughs> diyorum buradan. Ee, Euro'da arkadaşlar yarın Euro e, yirmi ikilere e, şey olur diye düşünüyorum. E, yarın Euro şu anda yirmi bir kırk. Yarın Euro da yirmi ikilere yaslanır diye düşünüyorum. E, açılıştan sonra. Yani daha sonra hızlı şekilde yirmi beşe vurur. Burada e, devletin e, atacağı adımlardan sonra.
Evet. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Bay bay. Keşke daha önce muhabbet ederdik Süleyman Bey. Biraz geç <laughs> geldiniz. Ee, evet. Güzel. Yani araç piyasası ile ilgili konuştuk. Bir de e, şeyle ilgili hani faiz arttırımlarının e, neden e, bundan sonra e, faydalı olmayacağından, hani ileride faiz arttırılsa bile bir anlam ifade etmeyeceğinden bahsettik. E, bugün e, benim e, ben bir de ayrıyetten tekrardan şey e, farklı bir alanlarla da uğraşıyorum. Kendi şirketim var, onunla da uğraşıyorum. Akşam o işlerle uğraşacağım. Yarın ama açarız erken, yarın öğle vakti erken açarız bir yayın. Ee, gene böyle e, oturup muhabbet edersek, böyle sohbet ortamında geçerse yayın daha güzel gidiyor. Ben daha çok keyif alıyorum. Hani siz de böyle arabayla, araç piyasasıyla ilgili fikirlerinizi söyleyin. Ben söyleyeyim. Ondan sonra işte e, hani neler yapabiliriz beraber. Siz ne düşünüyorsunuz? E, Euro ve dolarla ilgili, bankalarla ilgili. Ondan sonra e, mesela bu kur korumadaki mevduattaki insanlar çıksa dövizini alabilecek mi o fiyatlara? Hani siz de böyle şey yapın, e, bana destek olun. Bak böyle e, dertleşerek, konuşarak e, daha iyi geçecek. E, ben şimdi spora gidiyorum arkadaşlar. E, kapanmadan bugün sekizde kapanıyor spor salonları, biliyorsunuz az kaldı. Hazırlık falan filan, anca yedide orada olurum. Bugün bacak antrenmanı var. <laughs> Biraz yorucu. Ee, yarın görüşürüz. Hakkınızı helal edin. Hayırlı iftarlar diliyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kapatamadık.